Hadi kalk, gidiyoruz. Kalk, gelinlik almaya gidiyoruz, yürü.
Ne gelinliği ya, ben gelinlik falan istemiyorum.
Ne isteyip istemediğini sormadım, ben istiyorum. Hadi sen de geliyorsun, gelinlik almaya gidiyoruz.
Ee, sen hayır deyince umudu kesmiştim. Ben hemen Nur'u arıyorum.
Nurmur değil. Benim dediğim yere gidiyoruz, acele et.
Tamam oğlum.
Annem öğrendi hamile oldum. Hemen konuşmamız gerek. İki saat sonra her zamanki yerde.
Namık aradı. Nikah olacakmış. <laughs> Analı oğullu yine ikna ettiler Namık'ı. Ama dur. O nikah olsun. Bak nasıl burunlarından fitil fitil getireceğim onları. O kıza da yetere de dar edeceğim bu evi. Dar.
Çık anne.
Hı?
Çık anne, giyineceğim.
Ha, ne yaptın Cüneyt? Bilgisayardan haber var mı?
Teknedeyim Ferhat. Güvenlik kamerası görüntülerini izliyorum.
Ee, var mı bir şey?
Allah haberler kötü. Adem tekneye binerken bilgisayar onda. Sonra da senden korkusunu denize atmış galiba.
Nasıl galiba? Atmış mı atmamış mı?
Vallahi orada görüntüden çıkıyor hafif. Elindeki şeyi denize atıyor ama yani öyle görünüyor.
İyi gitti diyorsun yani.
Aynen.
Sen yine de araştırmaya devam et. Akşam sekizde de evde ol, işimiz var.
Sağ ol kaptan. Sorun yok.
Arkadaşlar, hastanedeki herkesi sorgulayacaksınız. O gün taburcu olanların tam listesi hepinizin önündeki dosyalarda var. Birisi yakınım taburcu oldu diye video çekmiştir. Civardaki güvenlik kamera kayıtlarına bir şey takılmıştır. Yani her yeri didik didik arayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Merak etmeyin başkomiserim.
Emredersiniz başkomiserim. Bulacağız. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.
Merak etme, kardeşini bulacağız. Hadi herkes iş başına.
Havalar iyice soğumadan yaparız düğünü değil mi? Yani şu anda böyle olması gerekiyor anlıyorum ama insanın içine sinmiyor. Hem Namık dayın da düğün ister. Adam belediye başkanı olacak. Yeğeni bir nikahla evlenecek değil ya.
Hmm.
E bir de insan hevesleniyor tabii. Aslıcığım, yarın mobilya bakmaya gideriz değil mi? E tabii sen de yorgun olmazsan. Odanı sevdin mi? Sevmedin mi?
Yolda konuşamıyorum ben. Midem bulanıyor, kusarım yoksa.
Ferhat'cığım o üst kattaki odayı hazırlatayım diyorum size. Ne dersin?
Gerek yok. Biz bizim evde kalacağız.
Karısıyla baş başa kalmak istiyor oğlum demek ki.
Yanaş sağa geldik.
Namık gerçekten ben gelmesem daha iyi olacak. Yeter Hanım'ın imaları her geçen gün daha can sıkıcı oluyor.
Binlerce kişiyi idare ediyorsun Edil. Bir yetere mi hükmün geçmedi? Kaprise lüzum yok.
Tamam haklısın. Şu an önemli olan senin seçimi kazanman.
Gece kaçar gelirim yanına.
Başımla beraber.
Söyle oğlum.
Adem bilgisayarı denize atmış.
Emin misin?
Vapurdaki görüntüleri izlemiş Cüneyt.
Ya atmadıysa?
İki arada bir derede birine vermiş olabilir tabii. Ama o telaşla kime verecek? Atmıştır. Cüneyt araştırmaya devam ediyor.
Tamam oğlum, sen öyle diyorsan. Ama kimin çaldırdığını da bulmamız lazım.
O iş bende, merak etme. Bir iki isim aldım.
Peki senin sesin niye öyle? Haberler de iyi. Başka bir şey mi oldu evlat?
Geleceğim. Geleceğim, konuşacağız.
Her şey yolunda mı?